Biliyorsunuzdur ki bu videodan birkaç gün önce Crysis 4 duyuruldu. Biz de Crysis 4'e özel bir video yapmak istemedik çünkü oyunun trailerında bahsedebilecek neredeyse hiçbir şey yoktu. O nedenden ötürü biz de oyuncular Crysis 4'ü oynamadan bir Crysis tarihi hakkında bilgilensin istediğimiz için böyle bir video yapmak istedik. Neyse, fazla uzatmak istemiyorum, videomuza geçelim. Oyun motorları hakkında konuşmadan Crysis serisinin tarihi hakkında konuşmak imkansız olur. Oyun hakkındaki gerçek, çoğu geliştirici oyun oluşturmak için genel bir açık kaynaklı motor kullanır. Yıllar 1999'u gösterdiğinde Alman ve Türk kardeşler Cevat, Avni ve Faruk bir şeyleri değiştirmek için kendi oyun motorlarında oyun yazmaya başladılar. Birlikte oluşturdukları ilk başlık X-Isle. Sadece motorun neler yapabildiğinin bir demosuydu bu X-Isle. Geniş görüş mesafeleri inanılmaz olan bir demoydu. O zamanlar Nvidia bu teknoloji demosuna ilgi duydu. Değerli kardeşler kendi stüdyoları olan Crytek ile X-Isle'ı Nvidia kartlarını kullanmak için imzaladı. Sonraki adım E3 2000'de Angelus olarak gelen tam bir oyundu. Hayranlar bu Cyberpunk First Person Shooter oyununa çok fazla ilgi duydu. Ne yazık ki oyun bitiş çizgisine ulaşamadı. E3 2000 şirketin rakipleriyle tanışmasına izin verdi. Ancak ekibin bir oyun yapmasını isteyen Ubisoft daha sonra Mart 2004'te piyasaya sürülen ilk Far Cry oyununa dönüştürülecek olan bir X-Isle hakkında oluşuyordu. Far Cry gerçekten iyi bir oyundu. EA, CryEngine etrafında geliştirilen bir oyun serisi hakkında görüşmelere başlamak için Crytek'e ulaştı. EA, Crytek'in doğru kaynaklara inandığına inanıyordu. Ubisoft kendi motor dünyalarını geliştirmek için kullanabilecekleri orijinal CryEngine'in haklarını elinde tuttu. Crytek'teki ekip içinse bir sonraki adım orijinal bir hikaye, birinci şahıs nişancı oyunu olan Crysis'i duyurmaktı. Kimse bu oyunun ne kadar inanılmaz olacağını gerçekten bilmiyordu. Peki Crysis nedir? Öncelikle Crysis hiçbir şekilde Far Cry ile alakalı bir oyun değil. Crysis, Spratly Adaları'nda geçen orijinal bir uzaylı istilası hikayesidir. Madem hikayenin başını anlattım, devamını anlatmadan geçmek olmaz. Crysis'in hikayesi uzaydan dünyaya düşen ve bir adaya iniş yapan gizemli bir meteorla başlar. Meteorlar tipik olarak atmosferde yandığından veya çarpma anında patladığından dünya ulusları bu meteorda olağanüstü bir şey olduğunu anlarlar. Ancak önce Kuzey Kore ordusu adaya varır ve adayı herkese yasak olduğunu ilan eder. Karakterimiz neler olup bittiğini öğrenmek için adaya gönderilen ABD Özel Kuvvetleri ekibinin bir parçasıdır ve oyunun ilk bölümünde Kuzey Korelilerle savaşır. İkinci aşamada işler daha da kötüye gider. Ancak uzaylı nesne açıldığından dolayı adanın havasını bozar. Küresel bir iklim krizi inşası ile düşmanlar uzaylı tehdidini durdurmak için birleşir. Bu oyunun inceleme videosu olmadığından fazla uzun tutmak istemiyorum hikayeyi. Yani bu kadar. O yüzden konumuza geri dönelim. Crysis'in başlangıcı 2004'te Far Cry'in geliştirilmesinin son aşamalarında Cevat'ın tasarım ekibine oyunun orman manzarasını alıp dondurması ve donmuş bir cennete dönüştürmesi için meydan okumasıyla geldi. Aşırı soğuk nedeniyle ağaçların ve diğer nesnelerin paramparça olması gerekeceğinden donmuş orman normal bir ormandan farklı özelliklere sahip olmalıydı. Yine de ormanın bu şekilde donmasına neyin sebep olduğunu açıklamaları gerekiyordu. Akıllarına anıtsal ölçekte çevresel tahribata neden olan uzaylı istilacılarının hikayesi geldi. İronik olarak Far Cry'ın başlangıçta bir değil iki farklı uzaylı olmasının yanı sıra dinozorlara sahip olması öngörülmüştü. Ancak sonunda dinozorlar mutantlar lehine düşürüldü. Dinozorlar mutantlar derken bir bakıma geliştiriciler Far Cry bitmeden önce başka bir Far Cry tarzı oyun yapmak için bir adım daha atmak istediklerini biliyorlardı. Birincisi Far Cry Crytek'in ilk oyunuydu ve bu bir tür öğrenme deneyimiydi. Ancak Far Cry geliştirilme aşamasındayken Doom 3 ve Half-Life 2'nin de pazar yarışında olduğunu biliyordu. Dünyaca ünlü ID Software ve Valve ürünleri olarak bu iki oyun vardı. Crytek bilinmeyen ve yeni başlayan bir stüdyo olarak Far Cry'in her iki oyunun da gerisinde kalması durumunda hiçbir şansı olmayacağını fark etti. Bu yüzden Far Cry aceleye getirilmiş bir projeydi. Ancak Crytek oyunun kendi iç kalitesini standartlarının karşıladığından emin oldu. Yine de ekip Far Cry adına çok daha iyisini yapabileceklerini biliyordu. Yani Crysis serisi bugün buralara geldiyse ve adını duyurmayı başardıysa inXile'ın emeği bunda çok büyük. Tabii ki Far Cry'in de emeği var ama inXile olmasaydı ne Far Cry olurdu ne de Crysis. Neyse, konumuza dönelim. Crytek, CryEngine'in sadece Far Cry'in gösterdiğiyle sınırlı olmadığını göstermek için bu yönü seçmişti. Ardından Ubisoft ile yol ayrımına girerek 2007 yılında Crytek Crysis adlı oyununu duyurdu. Yıl boyunca övgü olan Crysis, Warhead 2, 3 diye giderek seri haline gelmeye başlamıştı. Ancak 3'ten sonra bir duraklama oldu ve Cevat Yerli Crytek'ten ayrıldığını duyurdu. O yıldan bu yana neredeyse herhangi bir Crysis oyunu çıkmadı. Lakin bu yıla kadar. Evet, yeni yıla girişimizden 15 gün sonra Crytek Crysis 4'ü duyurdu. Şu anlık sadece ekranda 4 yazan bir trailer olsa da onca yıl aradan sonra elimizde bir şey var. Evet, bir videomuzun da burada sonuna geldik. Aşağıdan yorum atarak bize destek olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.